Bekle.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Wish'ten sipariş ettiğim, Çincesi istek olan Wish uygulamasından sipariş ettiğim 3 paketim var. Bir paketim daha vardı, o da gelmedi. Bilmiyorum yolda mı nerede bilmiyorum. Onu da gelince açarım, eklerim videoya belki. Bunun dışında Wish'ten güvenilir mi onu kontrol etmek istedim en çok. Çünkü yurt dışından geliyor, bu dönemde sıkıntılı bir dönem. Paketleri en az 15 gündür falan bekletiyorum, açmıyorum. Hani tedbir amaçlı. Bakalım şimdi açacağız. İlk küçük paketimizle mi başladım acaba? Aynen, küçükle başlıyoruz.
Ne kadar aldın onu?
Bu bir saatti. Wish uygulamasında zaten şöyle bir şey var. İlk girişte size hediye seçin diyor. Ücretsiz gibi gözüküyor. Oradan seçiyorsun ama yani bunun gümrük vergisi var. Gönderi bedeli var. Yani sadece uygulamaya para ödemiyorsun. Orada bir hediye bölümü var ilk girişte. Bu elimdeki ne? Büyük ihtimal bu bir saat, akıllı saat. Benim bir tane vardı zaten akıllı saatim. Bunu da yani birine hediye ederiz. Bir de denemek amaçlı aldım ben bunu. Buna 16 TL gümrük vergisi ödemişiz. Gümrük vergisine çok dikkat edin. Her şey öyle bedava değil. Şöyle direkt kessem mi acaba? Bakalım ne çıkacak. Evet, akıllı saat. Hem de bendekinin aynısı. Ha, çok farklı bu. Bugün bana birkaç yerden daha sağ olsun hediye saatler geldi. Bilmiyorum artık. Ayarlarını yaptıktan sonra bir bakacağız. Güzel bir akıllı saat. Artık akıllı mı nasıl?
Sadece bir dijital saate benziyor. Acaba telefona bağlanıyor mu?
Bilmiyorum, akıllı saat yazıyordu. Zaten bunu ben hediye ürünü olarak aldım. Çok umursamadım yani. Bunu da gönderim bedeli 29 TL'ydi galiba. Kargo bedeliyle işte sonunda açıklama kısmına yazarım ben bunları. İşte şöyle bir akıllı saat. Wish'ten. <laughs> Sonra küçük paketle devam edelim. Gümrük vergilerini falan hep yazacağım. Bu akıllı ürünlerde, şunda GoPro vardı galiba bir tane. Akıllı ürünlerde çok araştırdım gümrük vergisi ne kadar diye. Gümrük vergisi ne kadar diye. Ha, yüksektir diye düşündüm ama şuna çok düşük bir gümrük vergisi ödedim GoPro'ya. Onu da söyleyeceğim şimdi. Paket açmak çok güzel bir şey.
Aslında bir tane çok istediğim bir şey vardı. O gelmedi galiba ya. Bu da bere tarzı bir şey böyle kışın kullanışlı. <laughs> Yani spor yaparken falan çok iyi olur. Hem maske türünde ağzı kapattığı için koşuda falan hiç sıkıntı yaşamazsınız yani. O yüzden bunu almak istedim. Bunun farklı özellikleri de var yani farklı şekillere de giriyor. Bakarız buna. Şimdi benim en merak ettiğim pakete geldi sıra. Ya aslında benim en çok istediğim bir tane bileklik vardı. O gelecekti. Kamp, doğa, üzerinde uzun ipler falan. Aa, iki tane GoPro göndermişler. Yok artık. Ben bir tane sipariş ettim, iki tane göndermişler. Nasıl oluyor?
Çalışıyorlar mı ki?
Çalışıyorlardır herhalde. Devam ediyor mu video?
Hı hı.
Yok artık. Gerçekten bir tane söyledim, iki tane gelmiş. Niye böyle olmuş ki? Neyse, Allah razı olsun, yine hediye etmişler herhalde. Açalım hemen bunu da. Bende bir tane GoPro vardı zaten. Yani 3 tane oldu bir de. Gerçekten ben şu an şok oldum yani.
Kaç para ödedin ki ona?
Buna yani aslında bir tane aldım. Gümrük vergisi 25, 26, 26,5 TL. Ben bir tanesini 200 TL vermiştim. Ama onlar bana iki tane göndermiş.
Yani sen oraya 25 TL mi ödedin sadece?
Yok, gönderi bedeli. Bunun Wish'te uygulamada yazan fiyatı 44 TL'ydi.
Hı hı.
Gönderi bedeliyle 200 TL oluyor. Buna bir de gümrük vergisi ekleniyor. İşte 225 TL aldım diye düşün bir tanesini. Türkiye'de bir tanesi şu an 500 TL. Geçen kendime bir tane almıştım. Ama şimdi şans mı nedir bilmiyorum ama iki tane var burada. Nasıl olacak şimdi? Adamları kandırmış gibi mi olduk yani? Onlar gönderdi yani, Çinliler.
Onlar.
Sport Cam. Çok güzel modelleri de var bunun. İçinden çıkan şunlardan var zaten bende. Şarj aleti, yedek pillerim var benim. Evde de var. Aynısı aslında benimki de, bu Vega marka. Allah Allah. Nasıl oldu ya? Ben de çok şaşırdım bunu. Başka bir şey yok. Yani iki tane GoPro geldi. Nasıl oldu? Çok mutlu oldum şu an. <laughs> Bunda da aynı şeyler var. İşte GoPro'ları da denerim. Videosunu eklerim. Diğer GoPro getirsene. Diğerini getir. Yani ben de şu an
Şarja takmadan çalışıyor mu şu an, bir kontrol etsene.
bir açalım bakalım. Açıldı. Bu da bendeki diğer GoPro. Aslında GoPro'm vardı. Ben bunu fiyatını çok düşük görünce, bir de arkadaşlar Wish'in şeyine kapılmayın. Cazibesi diyeyim sana. Oradaki fiyatlar gerçek fiyatlar değil yani. Ondan sonra üstüne gönderim bedeli ekleniyor. Bir de sonda ödeme yaparken böyle bir ok çekiyorsunuz sağa doğru. Onu direkt çekmek sizin hiç sanki hiçbir şeyiniz gitmiyormuş gibi hissettiriyor ama gönderi bedelini görmüyorsunuz. Ben burada 44 TL yazdığı için aldım. Bir baktım hiç gönderi bedeline bakmadım. Direkt hesabıma baktım, 200 TL kesilmiş. Yani bir tanesi 200 TL'ye geliyor. Yani ona çok dikkat edin. Gönderim bedelini de iyice araştırın içine girip. Yani açılıyor mu bakalım. Açıldı az önce de.
Tamam, onu başka videona eklersin.
Welcome diyor. Evet, açıldı. Oo, görüntü güzel. Dijital. Şarjı az. Ha, no card diyor. SD kart takmam gerekiyor. Bende zaten vardı. Bütün teknik malzemelerini falan almıştım. Suyun altında kullanıyordum ben bunları. Onun dışında yani şu an gerçekten şok oldum. Bir tane söyledim. Yani gerçekten bir tane söyledim. İki tane nasıl gönderdiler? Tamam. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Sağlıklı günlerde kalın. Allah'a emanet olun.